Fermenter kovası nasıl temizlenir ve bunun önemi nedir? Bu videoda size bunu izah edeceğim. Şimdi fermentasyonu bitmiş, şişelemesi tamamlanmış bir fermenter kovam var. Şu anda 5 litrelik bir kova üzerinde göstereceğim. Büyük kovayı buraya sığdıramadığım için şansımıza da küçük kova vardı. Bununla sanitasyon işlemini yapacağız. İlk etap sanitasyon malzemesi olaraktan ağır temizleyicimiz pbw O2 oksijen bazlı toz temizleyici. Bu arındırıcı ve aşındırıcı bir temizleyici. Ve özellikle bu durulama gerektiren bir temizleyicidir. İkinci aşama, mutlaka eldiven takıyorsunuz çünkü ellerinizi yakabilir. Son aşamasında da son sanitasyon sıvımız, likit bir sanitasyon sıvımız var. Genelde şişe temizliğinde ve son sanitasyon bakteri oluşumunu engellemekte kullandığımız bir sanitasyon sıvısı var. Bunu da 1 litre suyun içerisine hazırlıyoruz. Ben şişeleme yaptığım için öncesinden hazırlamıştım. Şu şekilde çalkaladığımız zaman köpük oluşturan bir son sanitasyon sıvımız. Bu da hazır. Gelelim kovamıza ve aparatlarımıza. Şimdi dolum çubuğu kullandık. Dolum çubuğumuzun içerisinde şu anda bira parçaları ve bira var. Bu temizlenecek. Hava kilidimizden uç kısmı ve iç kısımları bir hayli bir kirlenmiş. Bu temizlenecek. Ve kovamızın kapağı, contası, her yerini temizleyeceğiz. Şimdi kovamızın iç kısmında kenarlarda gördüğünüz bir kuru maya oluşumları var. Bunları çok iyi bir şekilde temizlememiz lazım. Ve dip kısımda kalmış bir maya parçalarımız var ve maltın dibine indirdiği tortusu var. Şimdi ilk etap biraz bir çalkalıyorum. Ve musluğuma bunu dökeceğim. Sonrasında sıcak bir suyla yapıyoruz bunların hepsini. Bir durulama yapacağım ilk etapta. Su ısıtıcınız, şofbeniniz, işte kombiniz ne varsa artık onu 50 dereceye getirin. 50 derecede bir temizlik yapıyoruz. Şimdi ilk dip tortuyu bir akıtıyorum. Dibine bir miktar bir sıcak su alacağım. Çok fazla almıyoruz. Az bir miktar aldım. İçerisine toz temizleyicimden çay kaşığı dolusu 2 çay kaşığı yeterli olacaktır.
Kesinlikle bulaşık deterjanıyla fermenter kovası ve fermenterler temizlenmez. Bu yanlıştır çünkü içerisinde parfüm var ve bulaşık deterjanının içerisinde liner benzoik asit denilen köpürtücü bir malzeme var. Bunların hepsi kalıntı bırakır. Ne kadar temizlerseniz temizleyin mutlaka kalıntı kalır. Ama bu toz temizleyici de kalıntı bırakmaz çünkü tekrardan bunun durulamasını yapıyoruz. Köpürme özelliği yoktur. Fırçamız var. Ben fırçayı rahat çalışmak için bir şarjlı el matkabına takıyorum ve dibini fazla böyle bastırmadan fırçalayacağım. Kenarlarını aynı şekilde. Evet, böyle çok basit bir şekilde içi fırçalanmış oldu. Bunu bir sünger yardımıyla yapabilirsiniz. Ama bazı bulaşık süngerleri çok sert oluyor ve kova içlerini çizebiliyor. Ama bu fırça çizmez. Plastik bir fırça olduğu için çizme özelliği yok. İçerisine tel vurulmaz. Buna da dikkat edin. İçerisini böyle telle temizlemeye çalışmayın. Çok yoğun ve kurumuş bir kovanız varsa PBW erittikten sonra içerisinde yarım saat tutun. Sonrasında kendiliğinde çıktığını görürsünüz zaten. Kapağımıza da bir miktar dibindeki PBW karışımını sudan koyup bir miktar bir fırçalayacağım. Ve dibindeki suyu döküyorum. Sıra geldi musluğumuza. Şimdi musluğu sökmeniz lazım. Musluk sökmeden hiçbir şekilde temizlik yapılmaz. Çünkü musluğun biliyorsunuz iç kısmı. Siz musluğu sökmediğiniz zaman bu parçacıklar, maya parçaları içerisinde kalacak, kuruyacak. Tekrardan kurulum yaptığınız zaman ne olacak? Bu ıslanacak. Canlı mayanıza bu ölmüş sirke bakterisine dönen maya nüfuz edecek ve biranız bozulacak. Bira bozulunca da ben sanitasyonu güzel yaptım diye ukalalık yapacaksınız ve ya bira mayasına ya da bira kitine ya da nereden aldıysanız o firmaya bok atacaksınız. Açık ve net, bunu herkes yapar. Ama buna dikkat etmemeniz sizin suçunuz. Buna dikkat edeceksiniz. Bu sökülecek. Arkasından musluğu da söküyoruz. Şimdi musluğu sökünce de iç kısımda ne kadar kirli olduğunu göreceksiniz. Evet. Şimdi bu iç kısımlar, kenarlar ve dip kısmı görüyorsunuz. Şöyle elimizi sürttüğümüz zaman zaten içindeki parçacıklar çıkıyor. Temizledim dediğiniz temiz kova aslında kirli. Şimdi bir kasemizin içerisine sıcak su alıyoruz.
İçerisine contayı ve musluğumuzu açık konumda içerisine sallıyorum. Ve gene bir kaşık dolusu pbw O2'mden gönderiyorum. Ve içerisinde bir miktar erimesini sağlayacağım. Şimdi pbw o içerisine girmiş olan bütün malzemeyi, tortuyu çözecek. Aynı şekilde şimdi dolum çubuğuna dikkat edin açarken içinde bir yay vardır. Bu yayı kaybetmeyin. Çünkü bu yay olmazsa dolum yapamazsınız. Bunu olduğu gibi içerisine atıyoruz. O çubuk kısmının bağlantı parçası, onu da içine attık ve sadece iç kısım kaldı. Bunu da kaynar sudan geçiriyorum. Ve kovamı sıcak suyla gayet güzel bir şekilde durulayacağım. Bu noktada içerisine bir şey sürtmüyorsunuz. Şöyle hava kilidimizin de kapağını açalım. Bir miktar içerisine pbw ile karışık sıvımızdan alıp içerisine onu bırakıyoruz. Kovanın kapağının bağlandığı noktalar, dışı, kenarları, her yerine, özellikle şu kısma elinizi sokun. İyicene durulandığından emin olun. Aynı şekilde kapağın içi, contanın olduğu yer. Bir 5 dakika bu arkadaşları olduğu gibi bırakıyoruz. 5 dakikanın sonunda içerisine bir miktar daha bir çalkalıyorum. Bakın kendiliğinden hiç müdahale etmeden sadece şurada küçük parça var. Şimdi onu da temizleyeceğiz. Bütün pisliği erittiğini göreceksiniz. Onu da çalkalayınca zaten tamamen gitti.
Şimdi tekrardan sıcak su kullanarak malzemeyi tek tek duruluyoruz. Bunda bol bol durulayın. Hiçbir şekilde az durulama yapmayın. Musluğu yıkarken de mutlaka bir açma kapatma hareketi yapın ki içerisinde kaldıysa bir miktar daha malzemeler sürtünmeyle akacaktır. Şöyle içini dışını güzelce bir kontrol edin. Hiçbir şekilde hiçbir yerinde bir kirlilik kalmadığından emin olun. Şimdi dolum çubuğumuzu da tekrar monte edeceğiz. Dolum çubukları monte edilirken ilk başta bu contalı uç kısım, sonrasında yay kısmı içerisine konur ve üst tüpü yerleştirilir. Bir test yapılır. Olay tamamdır. Şimdi bütün malzememizin ilk temizliğini yaptık. Şimdi sıra geldi son sanitasyon aşamasına. Son sanitasyon aşamasında tekrardan musluğumuzu monte ediyoruz. Kova musluğu takarken contanın dışında kalmasına özen gösterin. Ve bir sızdırmazlık testi mutlaka ve mutlaka yapın. Sızdırmazlık testi yapmazsanız içerisine malzeme koyduğunuzda sızdırırsa o malzemeyi tekrardan boşaltıp başka yere aktarmanız demek ürünü çöp etmeniz demek. Şimdi dışındaki su taneciklerini bir silelim. Ve sızdırıyor mu sızdırmıyor mu bir kontrol yapalım. En çok sızdıran noktası şu aşağısıdır. Şu aşağı noktada eğer bir su çıkıyorsa, ki büyük kovalarda en az 10 litre suyla yapın ki basınç yapsın. Bak bunun içerisinde mesela yarı yarıya dolu. 2,5 litreye yakın su var. Ve hiçbir şekilde sızıntım yok. Kovam artık kullanmaya hazır noktaya geliyor. Şimdi son sanitasyon sıvısı mutlaka küçük küçük kovalarda 1 litre, büyük kovalarda içerisine 3 litre koyup bırakıyoruz. Hava kilidinizi içine atıyorsunuz. Kapağını içine atıyorsunuz. Ve kapağını kapattıktan sonra İyicene çalkalıyoruz. Üst deliğini kapatın. Dışına fışkırmasın. Yaklaşık 30 saniye boyunca çalkalayacağım. Sonrasında musluğun iç kısmının, iç aksamında sanit olması için musluğu birkaç sefer açıp kapatacağım. Ki içindeki su bitene kadar da bu işlemi yapabilirsiniz. Böylelikle her yerine işlemiş olur. Musluğumun içi de sanit oldu. En sonunda dolum çubuğuma bir miktar bir içerisine dolduracağım. Ve bu şekilde içinde köpük ve bir miktar sıvı kalacak şekilde bırakıyorum. Kapağını kapatacağım. Şöyle ters çevireceğim. Bir dahaki kuruluma kadar bu şekilde bekleteceğim. Ve bir dahaki kurulumda ilk ana temizliği yapmama gerek kalmayacak. Sadece son sanitasyon temizliğini yapıp kuruluma geçeceğim. Ama şu noktada hemen kuracaksam da kapağı açık bir şekilde tamamen bunun süzülmesini bekliyorum. Tamamen süzüldükten sonra kuruluma hemen geçip fermenterimin içerisine mayasını ekledikten sonra fermentasyonu alıyorum. Bu kadar basit.